Hapsettiler beni sensiz karanlık köşelerde. Kaybettim benliğimi sensiz günlerce. İsmini yazdım dört duvar aralarında. Seni haykırdım her portalarımda. Seni hatırlarken kafa yapıyordu halim bana. Sensiz bu zindanlar zor geliyor bana. Yeter artık, dönsene geriye kahpe hayat. Beni artık bana bırak, dinsin bu feryat sesim. Maziye bakınca kan doldu gözlerim. Seni sensiz yaşamak en kötü kaderim olsa gerek. Her bağırışımda hep sen vardın dilimin ucunda. Hep seni anlatırdım çift katlı ranzalara. Seni sensiz yaşamak kaderimde yazılı. Yine de kendimi sana feda ettim. Ey insafsız, ey vefasız. Yalan dünya boş ve sahte. Böyle olacağını bilseydim sever miydim seni? Bir hayal kurarım, biri gerçekleşmez. Ama bir gerçek yaşarım. Sen değil, senin kralın bile hayal edemez. Şeker atmış gibiyim, duramıyorum. Ne kadar çok sevmişim seni, anlatamıyorum. Hani bana diyordun ki ben sensiz yaşayamam. Ben de mahpushane köşelerinde hep halinle kalıyorum. Gökyüzüne bakarken hep sen gelirdin aklıma. Son gidişinle prangalar eskidim arkamda. Özgürlüğü özledim, şimdi yoktu yanımda hislerim. Kapandı perdeler gözümde, yürüyorum şimdi ben ölümüne. Alayını dizerim bu saatten sonra bir şarjör mermiye. Benim kaybedecek bir şeyim yok. Şimdi sen söyle sevdiklerine. Umudum kalmasa da şu yalan dünyada gözlerin bana kalan tek bir hatıra. Sokaklarda kalmış çocuğun hayalleri gibi boş olsa da cebim, trilyonların bile satın alamayacağı dostlara sahibim. Kim kimin umurumda ki bu hayatta? Herkes bırakıyor hep yarı yolda. Ölümlü dünyada yaşamak boşuna. Hayatım çürüdü ulan bu Amed zindanlarında. Herkes kendini kurnaz biliyor ama bilmiyorlar ki onların kurnaz olduğu yerde lider benim.
Bir gün hayatın güzelliğinden bıkıp gitmek istersen, eğer bana gel gel ki sana sensiz hayatın ölümden beter olduğunu göstereyim be deli kız. Amed'in karanlık zindanlarından gidip metropollarda yaşamak zor gelir deli.